Merhaba arkadaşlar. Bugün size Fransızca'da article partitif diyorlar. Yani Türkçe'de parçasal tanımlıklar. Onu size anlatacağım ve örnekler vereceğim size. Article partitif diyorlar. Article partitif diyorlar ona. Türkçe'de parçasal tanımlıklar deniyor. Parçasal tanımlıklar. Tanımlıklar deniyor. Ve maskülen ve de feminen ayrılıyor onlar, article'lar. Maskülenle feminen ayrılıyorlar. Maskülen, feminen ayrılıyorlar. Onlardan size örnekler vereceğim. Maskülen olduğu zaman du kullanılıyor. Du article'ı. Feminen olduğu zaman de la kullanılıyor. Onlardan size örnekler vereceğim şimdi. Mesela je bois du café. Je bois, içiyorum. Du café. Du café veya du thé. Kahve içiyorum. Çay içiyorum. Du thé içiyorum. Kafe maskülen olduğu için du kullanılıyor. Maskülen olduğu için du kullanılıyor. Je mange du gâteau mesela, misal, örnek olarak. Je mange du gâteau. Pasta yiyorum. Gâteau maskülen kelime olduğu için du kullanılıyor. Ama belli bir miktar yok yani. Ne kadar yediği belli değil. Ama burada je mange le gâteau deseydi, buraya le kullanılsaydı, je mange le gâteau denseydi, pastanın tamamını yemiş o denirdi yani manası. Tamamını yemiş olurdu ama je mange du gâteau belli bir miktar belli değil yani. Bir parça yemiş. Je mange du gâteau. Vous voulez du fromage mesela. Vous voulez du fromage? Soru soruyor. Peynir istiyor musunuz? Peynir istiyor musunuz? Fromage peynir demek, maskülen bir kelime. Du fromage çünkü maskülen. Du fromage belli bir miktar yiyor. Ama le fromage deseydi peynirin tamamını yer misiniz demek anlam olurdu. Bu belli bir miktar belli değil yani. Belli bir miktar, belirsiz bir miktar. Peynir istiyor musunuz? Soru olarak.
Je prends du pain mesela. Je prends alıyorum. Du pain ekmek alıyorum demek. Belli bir miktar. Ne kadar belli değil yani. Bir miktar alıyorum. Je prends du pain. Pain ekmek. Le pain maskülen bir kelime. Le pain deseydik ekmeğin tamamını alıyorum demekti. Ama du pain olduğu için miktarı belli değil. Feminen geçelim. Salade feminen bir kelime. Misal olarak je veux de la salade. Salata istiyorum. Je veux istiyorum. De la salade. Salade salata demek. Feminen bir kelime olduğu için de la kullanılıyor. Salata istiyorum. Je mange de la viande. Je mange yiyorum. De la viande. Viande et demek. Et yiyorum. Et yiyorum. La viande feminen bir kelime. De la kullanılıyor. Et yiyorum. Başka misal olarak il y a de la neige. Il y a de la neige. Devamı par terre. Par terre yerde. Yerde kar var. Neige kar demek. Il y a de la neige par terre. De la neige. Neige feminen bir kelime olduğu için kar, la neige. Feminen bir kelime olduğu için de la kullanılıyor. Yerde kar var anlamı. Masada, sur la table, masada, il y a du sucre. Şeker var diyor. Il y a sur la table, masanın üstünde, il y a du sucre, şeker. Un sucre. Maskülen olduğu için du kullanılmış. Maskülen olduğu için. De la farine, un et de l'eau. Et de l'eau. Anlamı masada şeker, un ve su, de l'eau Farine un demek. De l'eau su. Masada şeker, un ve su var anlamı. Burada maskülen olduğu için du var. La farine, farine feminen olduğu için de la kullanılmış. Et de l'eau burada da maskülen oluyor. De l'eau maskülen olduğu için de l'eau kullanılmış. Kurallar böyle. Kelimenin cinsiyetine göre article'lar kullanılıyor. Tekrar edelim isterseniz. Je bois du café, masculin. Kahve içiyorum. Je mange du gâteau. Pasta yiyorum, masculin. Vous voulez du fromage? Peynir ister misiniz? Voulez istemek. Vouloir. Okay, fiili. Vous voulez du fromage? Peynir ister misiniz? Masculin. Je prends du pain. Ekmek alıyorum. Masculin. Feminin geçelim. De la. Je veux de la salade. Salata istiyorum. Feminen bir kelime de la kullanılmış. Je mange de la viande. Et yiyorum. Et, la viande. Feminen bir kelime olduğu için de la kullanılıyor. Je mange de la viande. Il y a de la neige par terre. La neige, kar. Feminen bir kelime, il y a de la neige, de la kullanılmış. Par terre, yerde. Il y a de la neige par terre. Yerde kar var anlamı. Sur la table, il y a du sucre, de la farine et de l'eau. Masada şeker, un ve su var. Du sucre masculin, de la farine féminin, de l'eau masculin. Yok, de l'eau feminen bir kelime, yanlış söyledim. Feminen bir kelime ama burada e sesli bir harfe rastladığı için apostrof kullanılmış. Et de l'eau. Evet, dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.